Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Biz yeni bir yolculuğa çıktık. Nereye geldik? Kardeş ülke Can Azerbaycan'a geldik. Dün gece saatlerinde geldik. Direkt taksiydi. Yolculuktu derken evimize yerleştik. Şimdi sabah oldu, dışarı çıkacağız. Size de böyle bir açılış yapmak istedim. Şimdi size buraya gelişi anlatayım. Bolt uygulamasını kullandık. Uygulamadan büyük bir araç çağırdık. Çünkü biz iki aile geldik çocuklu olarak. Bebek arabaları falan da vardı. Araç çağırdık. Uygulamada sekiz manat gösteriyordu. Araba gelince gittik yanına. Bize dedi ki sekiz manata götüremem. Bize dedi çünkü uygulama böyle gösteriyor dedi. Çocuk anlattı bize işte. Ben dedi hani havalimanına kira veriyorum. İşte vergi ödüyorum, onu yapıyorum. Bolt uygulaması bizden komisyon kesiyor falan dedi. O yüzden bizden yirmi beş manat istedi. E biz de anlaştık doğal olarak. Çünkü taksilere sorduğumuzda taksiler elli manat istiyordu. yirmi beş manatla yaklaşık beş yüz lira falan yapıyor diye biliyorum. Yani bu konuda haberiniz olsun. Taksi uygulamanızdan çağırdığınızda orada gösterdiği rakamla şoförün söylediği rakam farklı olabilir. Haberiniz olsun. Evimize yerleştikten sonra hazırlandık. Şimdi dışarı çıkacağız. Evin linkini de size alta koyacağım. Daha doğrusu görüntüsünü koyacağım. Orkan'ın evi diye geçiyor burası. dört gecesine dört kişi olarak yüz otuz dolar verdik. Numarası da var zaten. En kötü altı numarasını koyarım. WhatsApp'tan da iletişime geçersiniz. Çok yardımcı oluyor sağ olsun. Yani bayağı ilgileniyor insanlarla. Bu kadar şimdilik. Şimdi dışarı çıkacağız. Bir kahvaltımızı yapacağız. Gezeceğiz, edeceğiz. Size gezdiğim yerleri göstereceğim. Yediğimiz yemeklerin fiyatlarını göstereceğim. Ne ne kadar onları göstereceğim. Ona göre siz de kafanızda bir şeyler belirler. Eğer gelecekseniz ona göre gelirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık. Banka arıyoruz ki para bozalım diye. Bugün cumartesi çünkü. Exchange'ler kapalıdır diyor. Bankalardan yapabilirsiniz sadece diyor. O da diyor normal kurun bir manat altına verir diyor. Mecbur öyle yapacağız. Ondan sonra hattımızı alacağız. Sonra yemeğe geçeceğiz. Fiyatları tek tek anlatacağım size böyle. Bunlar da yol arkadaşlarım.
Babaya
Zaten bu arkadaşı biliyorsunuz. Hep beraberiz. İlk izlenimlerini söyle.
Ya kanka hafta sonu şeyin olması kötü oldu ya. Exchange'lerin kapalı olması kötü oldu.
Değil mi? Exchange'ler kapalı aynen. Şey.
Gittiğimiz her ülkede açıktı. yedi yirmi dört açık neredeyse. Burada kapalı işte. Tam bizim şey ya, Türk kültürü aynı.
<laughs> Değişen bir şey yok.
Yok yok.
Aynen. Biraz Gürcistan'a da benziyor şey olarak.
Yapı olarak benziyor evet.
Yapı olarak Gürcistan'a benziyor.
Ama ben beğendim, çok temiz. Sokaklar çok güzel.
Yepyeni.
Ya bir yemek yesek daha çok odaklanırız.
Şu hat işini bir halledelim. Onu da yaparız Allah'ın izniyle.
Nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi şurada Azerpoç diye bir yer bulduk. Dövizimizi burada bozacağız. Şu an bir yetmiş manattan satıyor bir doları. Adını tekrar göstereyim size. Olur da gelmek isterseniz. İsmi bu. Zaten şurada tiyatro binası var. Oradan alt geçitten karşıya geçtiğinizde karşınızda kalıyor.
Anne getiriyor bak.
Dövizi bozdurduk, çıktık. Hemen yanında Şaurma No bir diye bir yer var.
Bak anne geliyor anne. Anne getiriyor mamanı bak.
İsmini göstereyim. Şaurma No bir.
Anne mamanı getiriyor oğlum.
Şöyle pide döner. Büyüğü iki yüz doksan beş gram beş altmış manat diyor.
Tamam anne getiriyor oğlum.
Küçük de iki yüz on gram dört altmış manat diyor. Yani şu an on dokuz sıfır iki falan bizim paramıza karşılığı, onunla çarparsınız.
Bir şey düştü.
Lavaşta büyük üç yüz gram beş altmış manat diyor. Küçük dört altmış diyor.
Alacağım annem, alacağım, gel.
Burada farklı bir döner var. Hamburger var. Büyüğü on yetmiş, küçüğü dokuz yetmiş.
Gel.
Bükme diye bir şey var. Vejetaryen bükme diyor. Böyle kroketler var şöyle.
Self servis mi acaba?
Ben böyle çekiyorum. Siz bakıp durdurursunuz. Mercimek çorbası var. üç doksan. Ya buraya da gelebilirsiniz sabah yemek için. Şimdi dönerimiz geldi arkadaşlar. Biz lavaş söyledik. Hanımlar pide söyledi. Nasıl? Beğendin mi? Sosu çok güzel değil mi?
Ben güzel. Sosu güzel. Sarımsaklı bir yoğurt koymuşlar. Ama değişik lezzetli bir tadı var ya, anlamadım.
Aynen.
Ben beğendim.
Bu arkadaşlar büyük gramı seçtik. beş nokta altmış manat. Arkadaşlar paramızı bozduk. Yemeğimizi yedik. Şimdi içeri şehire doğru gidiyoruz. Karşımıza da hat çıkarsa hat alacağız. Hatların fiyatını da gösteririm size ne yapabilirsiniz diye. Binaların neredeyse çoğu sarı tonunda hep. Hep Sovyetler tarzı zaten. Evet. İçeri şehrin girişine geldik. Yemek yediğimiz yerden yaklaşık on iki dakika falan sürdü yürüyerek.
İçeri şehir eski Bakü olarak düşünebilirsiniz. Eski yapıların bulunduğu bir yer. Eski yerleşim alanlarının bulunduğu, restoranların bulunduğu bir yer. Yani daha turistik bir bölge burası. Çoğu turistik bölge de buranın içinde zaten. En bilineni Kız Kalesi var. Bu içeri şehrin içinde. Biraz önce de söylemiştim, burada binaların çoğu hep sarı tonunda. İçeri şehrin içinde turistik yerlerden birisi de Şirvanşahlar Sarayı. Fakat buraya girmiyoruz. Çünkü giriş ücreti kişi başı on beş manat. Oturum izniniz varsa ya da Azeri vatandaşıysanız dört manat istiyorlar. Biz de sarayın yanından devam ediyoruz. Şimdi sokaklara gireceğiz. Diğer tarihi yerleri gezeceğiz. Ya bizim ülkemizde de böyle. Burada da böyle anladığım kadarıyla. on beş manat gerçekten yüksek bir ücret. Yani hiç değilse biz Azeri kardeşlerimize, onlar da bize buranın vatandaşıymışız gibi ücretlendirme yapsalar çok güzel olurmuş. Çok mantıklı olurdu çünkü. Biz kardeşiz, canız sonuçta ya. Değil mi reis?
Niye kanka?
Diyorum ki keşke Azeriler Türklere, Türkler de Azerilere böyle müze giriş yerleriydi. Ücretli yerleri Türk vatandaşı statüsünde veya Azeri vatandaşı statüsünde yapsalar.
Ya oğlum hepsini geçtim.
Çünkü <laughs> çünkü Azeri vatandaşı dört manat.
Uçak, uçak biletini uygun yapsınlar. <laughs> Aa.
Aynen.
Oğlum harbiden ayıp ama ya.
Bizde de öyle.
Ya şimdi bizimki de ayıp yani.
Tabii canım, yani bi-, bizi birbirimize yapmasak, yapmayalım bari. Tabii canım, onlar bizim dostumuz, canımız.
Fatura onları.
Onlar bizim canımız.
Ciğerimiz, kır çiçeğimiz.
İçeri şehirde böyle güzel manzaralar da karşılıyor size. Böyle güzel sokaklar da karşılıyor. İki can kardeş ülkenin bayrağı yan yana. Burada bir kedi var. Pis, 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 pis. Rahatsız etti herhalde.
İçeri şey çok güzelmiş ya, çok beğendim ben. Ara sokakları çok güzel. Şimdi orada resim faslı yapıyor bizimkiler. Bitsin. İleri doğru devam edeceğiz. Şimdi içeri şehirde şu çıktı karşıma. Şuşa'da en son Ermeni Savaşı'nda şehit olmuş Aliyev Ferit Pirelioğlu. Buraya da böyle madalyalarını ve anıtını koymuşlar. Allah rahmet eylesin.
Esmiyor şu an çok.
Şimdi içeri şehirde gezerken şurada alev kuleleri gözüküyor, görüyorsunuz. Burada Cuma Mescidi var. Bu da tarihi yerlerden biri. Şurada da Kız Kalesi var. Şimdi oraya gidiyoruz. Orayı göstereceğim. Kız Kalesi'ne doğru devam ediyoruz. Dayılar da tavla oynuyor burada. Pencüse, severler güzeli Gencüse. Ve Kız Kalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Şimdi buranın fiyatını da soracağım. Büyük ihtimal buraya da çıkmayacağız. Çünkü burayı da on on beş manat gibi bir şey hatırlıyorum. Yani arkadaşlar bazen diyorsunuz yani madem gidiyorsun niye girmiyorsun, ama yani bir gezgin olarak düşündüğünüzde on beş manat. Biz şimdi dört kişi geldik. dört kişi belki o fiyata, o, o paraya yemek yiyoruz.
Dört kişi bir öğün yemek yedik.
Aynen öyle yani dört kişi on beş manata yemek yiyoruz. O yüzden buraya verince insana koyuyor ki dört kişi verdiğinizde altmış manat yapıyor yani öyle düşünün. dört günlük yemek parası. O yüzden böyle pahalı yerlere çok girmiyoruz. Ve her turistik yer gibi buranın da etrafında hediyelik eşya satan yerler var. Burada bakır yoğunluklu hediyelik eşya dükkanı var. Kız Kalesi'nin fiyatını bize öğreneyim. Eyvallah.
Türk müsün abi?
Aynen Türk'üm.
Türkiye neresinden?
İstanbul.
Ne zaman geldin?
Bugün geldim.
İyi yaptın.
Sabah.
Gezecek misin?
Ya gezeceğim ya. İki gün daha buradayız.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim.
YouTuber musun?
Çekiyorum. Daha tam değil.
İyi de.
<laughs> Başlangıç.
Tamam. İnşallah başlarsın.
<laughs> İnşallah.
İyi günler dilerim sana.
Allah razı olsun.
Tur falan.
Yok, teşekkür ederiz. Biz kendimiz geziyoruz.
E sen yine de al. Belki lazım olur. Arkada adımla numaram var. Turlar ilgili olsun.
Tamam.
Adım Ömer.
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 Tamam.
Evet.
Memnun oldum Ömer.
Ben de memnun oldum. Sizin isminiz neydi?
Sefer.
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 Azerbaycan'da öyle isimler var.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Prosta bizde E yerine E.
A.
Sefer.
Sefer. Ha, anladım.
Ya Sefer.
Tamam.
İçeri şehirle ilgili olsun. Başka bir şeyde sorunuz olsa ben her zaman buradayım.
Tamamdır.
Kısaca şöyle e, informasyon geçeyim sizi.
Tamam.
Siz e, TripAdvisor'ı biliyor musunuz?
Evet.
TripAdvisor'da biz iki bin on dokuzdan beri birinci yerdeyiz. A T Travel olarak, Azerbaycan Travel International olarak Azerbaycan'ın e, müəyyən e, istənilən bir bölgesinde, burada olan tüm bölgelerine gidiyoruz ve mükemmel bir e, size bir iş sunuyoruz.
Anladım.
Otelinizden alarak yeniden otelinize geri dönüyorsunuz.
Anladım.
Gördüğünüz tüm bu yerleri geziyorsunuz mükemmel formada. Sizin e, çok mükemmel bir tur biletiniz olacak. Tur rehberiniz olacak, öyle söyleyeyim. Azerbaycan'ın milli yemekleri içine dahil oluyor. Hepsi bu fiyatın içinde. İndirim isterseniz Türk kardeşimize her zaman indirimimiz var bizim.
Allah razı olsun.
En çok tarihi bir yer, tarihi, tarih mi seversiniz yoksa e, tamam.
Tarih tabii. Tarih daha iyi oluyor.
Tarih olarak en çok e, tüm turistler şunu mu şunu seçiyorlar.
Şunu. Bu kaç?
Mesafesi evet, bir kişi yüz on manat.
yüz on manat değil mi bu?
Ben size indirim yaparım orada şey isterseniz.
Ha, bir kişi yüz on manat.
Mesafe buradan çok uzak olmadığı için e, yakın olduğu için çok e, uzun sürmüyor gitmek.
Anladım. Onun için anladım.
Maksimum bir saat, bir saat yarım falan orada oluyor. Bir buçuk saate falan orada oluyorsunuz.
Bir buçuk saat orada oluyor.
Gördüğünüz tüm yerleri geziyorsunuz. Başka bir de e, başka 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 bir şeyler isterseniz yine anlatırım size. Siz herhangi bir bölge turu alırsanız bu iki üç turdan veyahut da şöyle turlardan alırsanız size ya Baku Night ya da ki Old City Tour hediye edeceğim size.
Eyvallah.
Old City Tour buranın turu, İçeri şehir, Eskişehir turu.
Ha, anladım. Anladım.
Old, e, Baku Night Tursa bir şey söyle söyleyeyim. E, Bakü'nün dört mükemmel yeri, gördüğünüz tüm yerler e, gece vakti çok mükemmel göründüğü için her yeri gidip geziyorsunuz.
Anladım. Hı hı. Anladım. Tamam.
Tamamdır.
Ben bir konuşayım da yani çok tur yanlısı değiliz biz, yanlış <laughs> anlama beni de.
Tamamdır.
Biz öyle genelde yürümeyi çok seviyoruz yani. Öyle kayboluyoruz, geziyoruz, ediyoruz. Öyle, öyle yani.
Tamamdır.
Ama ben yine konuşacağım.
Tamam. Arkada adımla numaram var.
En kötü tamam.
Bekleyeceğim sizden, tamam mı?
Tamam. Şöyle göstereyim. İzleyenler için de arkadaşlar Ömer İçeri Şehir'in hemen Kız Kulesi'nin orada gö-, görüştük. Şöyle numarasına da bakarsınız en kötü. Ne diyor? Tarihi yerler için yüz on manat diyor ama yardımcı olacağını söylüyor Türklere kardeşimiz.
Tabii ki.
Haberiniz olsun. Teşekkür, ben de teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Eyvallah.
İyi günler dilerim efendim.
Sağ olasın. Şimdi Şuradan bakalım şimdi arkadaşlar. Burada da aynı. Azerbaycan vatandaşları için giriş dört manat. Diğer vatandaşlar için giriş on beş manat. Kız Kalesi'ne. Kız Kalesi böyle, tabii biz büyük ihtimal girmeyeceğiz. Ben onunla konuştum. Dedi ki abi dedi senin ismini söylesinler. Ben de ekstra bir indirim yapacağım. Haberiniz olsun. Sizin için konuştum. Şöyle tarihi tur var dedi. yüz on manat. Bunlardan birini alırsanız eğer dedi size dedi gece turu, yani Bakü geceleri veya dedi eski şehir turu, yani bu içeri şehir, şimdi gezdiğimiz yerin turunu hediye ederim dedi. Ben dedim ki hani kardeşim dedim biz yürümeyi daha çok seviyoruz, turu sevmiyoruz. Ama dedim senin ismini paylaşacağım müsaadenle. Eğer dedim benim isimle gelen olursa onlara dedim kesinlikle indirim yapmanı istiyorum. Tamam abi dedi, benim ismimi numaramı paylaş, bana yazsınlar, senden geldiğini söylesinler dedi. Ben de indirim yapacağım, haberiniz olsun. Arkadaşlar içeri şehirde dolaşırken bizden çok şey duyabilirsiniz. Hemen hızlı hızlı gidiyorum ki telif yemesin diye. Ama Azerbaycan'da bizden çok şey bulabilirsiniz. Zaten ha Azerbaycan ha biz, fark eden hiçbir şey yok. İçeri şehrin diğer giriş kapısı. Genelde herkes buradan giriyor. Biz arka taraftan girdik. Evimiz o taraftan geldiği için biz o taraftan girdik. Ama genelde herkes buranın içinden giriyor. Burada bayağı trafik var ya. Niye bu kadar trafik var burada çözemedim acaba. İçeri şehrin girişi falan diye mi? Arkadaşlar taksi uygulaması olarak böyle hazır arabadan bahsetmişken Yango veya Bolt. Biz ikisinden birini kullanıyoruz. Bolt zaten sabah anlatmıştım. Bolt bana indirim vermişti. Fakat e, bizi götüren taksici o fiyata götürmemişti. Hani demişti ki bu kadar bu kadar masrafım var falan, anlatmıştım size zaten. Yani böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ama Bolt veya Yango kullanıyoruz. Arkadaşlar hattı Şöyle Bakcell var. Bakcell'den aldık. on manat verdik. beş gigabayt WhatsApp'tan sadece yazışma, üç gigabayt da normal her şey için kullanabiliyorsunuz. Paylaşım için eğer yanınızda biriyle paylaşacaksanız bunu hattı alırken söyleyin. Paylaşımı ona göre ayarlıyor çünkü. Eğer söylemezseniz hattı paylaşamıyorsunuz. Şöyle bir kağıt verdi bana, bu da zaten kadının yazdığı kağıdı da çektim ben tarifeleri. Bir de şöyle bir kağıt verdi bana. yedi manatlık olan var, bir de on bir manatlık olan var. Dediğim gibi Bakcell'den alabilirsiniz hattınızı. En uygun o çünkü diğer servisler yirmi beş manat, otuz beş manat, hatta elli manata kadar diyen oldu. Çok gereksiz pahalı. on manata hallettik işimizi. Şimdi daha rahat gezebiliriz artık. Şimdi durağımız büyük ihtimal Nizami Caddesi tarafı olacak. Akşam ışıklandırmaları çok güzel oluyor çünkü Bakü şehrinin, gördüğüm kadarıyla. Onları size göstermeye çalışacağım. Gezmeye devam ediyoruz biz şimdi. Şu an Nizami Caddesi'ne geldik. Çocukluğu arkadaşlara şunu söyleyeyim. Şu kıyafetliler var ya, bütün çocuklara yapışıyor arkadaşlar ve para istiyorlar, haberiniz olsun. İlk izlenimleriniz ne derseniz, Bakü çok güzel şehir arkadaşlar. Çok temiz. İnsanlar o kadar ilgili ki bize karşı yani. Herkes yardımcı oluyor. Bak şöyle maymunlar da var, çocuklar şey yapıyor. Burayı bildiğiniz İstiklal Caddesi gibi düşünebilirsiniz. Yani mantık aynı mantık yani. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Sür, sür beni diyor. <laughs> Böyle maymunlarla resim çekilebilirsiniz.
Ay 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 ay.
Ver.
Sigara da seviyoruz he.
<laughs> İzmarit mi ya?
İmamın İmamın yeni çocuğu. Ya diyor orada.
Seveyim mi seni?
Kanka benim
Su.
Abi bak bana ay maymun.
Oğlum o senlik değil. Dur. <laughs> Dur. Gel. Maymuna resme videoya da beş manat istiyor, haberiniz olsun. beş manat çünkü gerçekten iyi bir para. Güzel bir para yani. Yani marketlerden neredeyse on tane su alıyorsunuz beş manata. Nizami Caddesi üzerinde kafeler, restoranlar var. Biz bir tane Viyana çikolatasına oturduk.
Ben büyük çay söyledim. Yaklaşık olarak verdikleri bardakla altı veya yedi bardak çay çıkıyor. Fiyatı altı doksan manat. Yani bunu on dokuz veya düz yirmi lirayla çarpabilirsiniz. Tabii bu başka yerlerde daha ucuzdur diye düşünüyorum. Çünkü buralar çok turistik olduğu için fazla para istiyorlar. Nizami Caddesi bu şekilde işte. Buralara dolaşıp vaktimiz kalırsa bugün bir yere daha gideriz. Yoksa yarın sabahtan yine devam edeceğiz. Şimdi Nizami Caddesi'ni bitirdiğinizde şurası sola dönüyorsunuz. Bu caddeyi dümdüz yürüyünce Haydar Aliyev Sarayı'na doğru gidiyor. O da sol kolunuzda kalıyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Ama öncesinde şurada bunu Gürcistan'da da yemiştik. Burada da yiyelim dedik. Şöyle bir hamur yapıyorlar. İşte üstüne fındık, fıstık, Hindistan cevizi, Oreo veya dondurma alabiliyorsunuz. Sadesi sadece o hamur ve dondurma beş manat. Meyveli dondurma sekiz manat. Eğer buradan geçerseniz, almak isterseniz fiyatlı bilginiz olsun. Haydar Aliyev Sarayı'na geldik. Burası öyle gezme listelerinde falan yok. Biz böyle haritada görünce gelelim istedik. Zaten kapalı herhalde. Mesai saat dışındayız şu an çünkü. Şu karşıdan güzel fotoğraf çekilir burası. Arkadaşlar şimdi Koç Et diye bir mekana geldik. Girişi şöyle. Mekanın adı Koç Et. Şimdi size menüyü göstereceğim. Bizi böyle bir odaya aldılar. Çocuklu olduğumuz için. Sağ olsunlar çok da ilgililer. Şimdi size şöyle göstereyim. Ben böyle göstereyim. Siz durdurup bakarsınız en kötü. Yani en yiyebileceğiniz şeyleri göstereceğim. Kuzu antrikot on dört manat diyor. Kuzu çöp şiş on iki elli manat, iki şiş var içinde. Kasap köfte on üç manat. Kuzu Adana on iki manat. Koç et burger on bir seksen manat.
Tavuk şiş sekiz elli. Tavuk çöp şiş sekiz elli. Karışık tavuk sekiz elli. Şöyle pizzaları göstereyim. Margarita sekiz, otuz üç santim on bir. Şöyle bakarsınız. Burada pideler var, lahmacunlar var. Burada et dönerler, tavuk dönerler var. İçecekler gibi ilerliyor. Mekanın adını tekrar şöyle göstereyim size de. Koç Et. Evet arkadaşlar, Bakü'de günü akşam ettik.
Aküm etmiş bir şey.
<laughs> Bekliyordum acaba kim yapacak bugün, ilk, ilk Onur yaptı.
Zor dayandım bu zamana kadar, bu saate kadar.
Şu sokağa bir bakayım.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size. Gece aydınlatmaları çok güzel oluyor. Bakü'nün akşamını da kesinlikle görün. Gezin. Şimdi biz de akşam ettik, eve gidiyoruz. Biraz dinleneceğiz. Yarın daha güzel yerlere gideceğiz. Daha güzel yerler göreceğiz. Size de zaten dilim vardığınca anlatmaya çalışıyorum. Fiyatlarını anlatıyorum. Ki gelecekseniz ona göre gelirsiniz. Ya biraz pahalı geliyor bize. Yani şu yüzden pahalı geliyor çünkü yirmi ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yani az buz değil yirmi ile çarpmak. Şuradan da alev kuleleri gözüküyor. Onu da göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum ama tam şurada böyle Azerbaycan bayrağı şeklinde ışık gösterisi yapılıyor üstünde. Yarın da Şehitler Hiyabanı'na gideceğiz. Şehitliğe gideceğiz. Oranın manzarası da çok güzel. Orayı da göstereceğim size. Oraya da finikülerle falan çıkılıyor. Anlatacağım zaten tek tek hepsini. Bu arada bazı arkadaşlar şeyi soruyor. Azerbaycan'a gelirken vize gerekiyor mu diye. Türk vatandaşlarına gerekmiyor arkadaşlar. Sadece pasaportunuzla gelip girebiliyorsunuz. Zaten kapıda çok ilgili karşılıyorlar. Yani merak etmeden gelebilirsiniz. İnsanları çok iyi. Herkes yardımcı oluyor. Ondan yana da bir sıkıntı yaşamazsınız. Aklınıza soru işareti olmasın. Çünkü ha biz ha Azerbaycan. Hiçbir fark yok. Evet arkadaşlar, şimdi Bakü'de günü bitirdik. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine gezmeye devam edeceğiz. Her şeyi anlatacağız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, iyi akşamlar arkadaşlar.